Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun bir aradan sonra video çekeceğim, videoyu yükleyeceğim. Fakat değişik bir konseptle geldim. Bugün MediaMarkt'tan kahve makinesi aldık kendimize. Nespresso'nun Gran Lattissima markası, siyah rengi. Biliyorum bayağıdır video çekmiyorum. Aslında çok niyetim var. Devam etmeye belki hemen hemen bir seneye yakın video yüklemedim. Ama çok güzel video içerikleri aklımda. Keza eşim de zorluyor aynı şekilde. Bugün ürün tanıtımı videosuyla karşınızdayım. İnanın çok araştırmadım. Eşim daha çok araştırdı. Ve tamamen açılımını yapacağız, inceleyeceğiz ve bir bardak kahvemizi yapacağız sizinle beraber. Açıkçası tabii ki bu makinenin daha üst modelleri var. Fakat yani baktığım kadarıyla hem fiyatları çok fazla hem de biz karı koca yaşayan, iki kişilik yaşayan bir aileyiz. Bize çok fazla iki kişiye göre. Bizim için baktık ettik, bir sürü araştırdık. Daha çok eşim araştırdı, yalan yok. En, en iyisinin bizim için bu olduğuna karar verdik. Dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Tamamen şimdi sizinle açacağım. Ne var ne yok, içinde nasıl yapılıyor, her şeyi sıfırdan göreceğiz. İlk yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Dilerseniz siz de alabilirsiniz. Şunu da eklememde fayda var. Ben şu anda Hollanda'dayım ve bunu Euro cinsinde iki yüz seksen üç Euro'ya satın aldım MediaMarkt'tan. Türkiye fiyatını bilmiyorum. Ülkelere göre fiyat değişir mi onu da bilmiyorum. Ama siz kendi bulunduğunuz konuma göre bakarsınız. E, lafı çok uzatmadan tekrardan diyorum. Artık düzenli olarak video paylaşacağım. Çok güzel video fikirleri aklımda var. Ürün tanıtımları olsun, değişik yerlere gitmek, gezmek olsun her zamanki gibi. Ve yarın da bir spoiler vereyim. Yarın da fırın siparişi verdik. O da çok güzel bir fırın. Tefal markası. Onu da inceleyeceğiz beraber. Ama onu sonraki videoda izlersiniz. Şimdi spoiler uzatmayacağım. Lafı da uzatmadan kutu açılımına geçelim. Evet, şimdi hızlıca bir şekilde kutu açılımına geçelim. Zaten çok kolay açılıyor. Ben bıçak falan da almıştım ama aslında hiç gerek yokmuş. Hemen şu şekilde kılavuzlarımız çıktı. Kılavuzlarımız bizi karşılıyor. Şöyle bir reklam bizi karşılıyor. Şunları koyalım. Evet, kablosu koruma için. Bu bardağı koyacağımız yer üzerine. Şunları atıyoruz kenara. Bu sanıyorum ki içinde bunun kahve kapsülleri var. Evet. Süt haznemiz. Aynı zamanda oradan süt çekip köpürtecek. Sanıyorum ki makinemiz ağır. Koruma kağıtlarını atalım kenara. Şöyle çıkartalım yavaştan. Evet, makinemizin kendisi. Geri kalan her şey tamamen koruma amaçlı kağıt parçası.
Bütün çöpleri kenara sallıyorum. Şimdi çöplerini attım. Eşyaları dizdim, size teker teker göstereceğim. Bakın bu şekilde bardağımızı üzerine koyuyoruz. Bardak burada duruyor. Böyle bir haznesi var. Olur da içine su, kahve damlar veya dökülürse ve makinenin kendi otomatik temizleme sistemi var. Boruları, iç borularını temizlediği. Onu, o kirli suyu buraya doldurabiliyoruz. Hepsini birazdan göstereceğim. Şimdilik kabataslak sizlere teker teker malzemeleri tanıtıyorum. Bakın bu süt haznemiz. Buradan sütümüz akacak bardağımızın içine. Burası dönerek ayarlanma noktası var yani. Tuş desem tuş değil. Yani çevirmeli bir tuş gibi düşünün. Bakın burada temizleme kısmı, burası süt kısmı, burası kaldırma kısmı. Buradan kalkıyor. Şimdi ben de bilmediğim için yeni öğreniyorum. Bu beyaz içindeki şey suyumuzun, yani su haznemizdeki suyun pH değerini ölçmemize yarayan bir çubuk gibi diyeyim size. Birazdan deneyeceğiz hepsini. Hiçbir fikrim yok. Tamam, ben de yeni öğreniyorum. Bakın aldım ve böyle bir paket kahve veriliyor. Örneğin bunlar hepsi değişik. Kolombiya, işte İstanbul Espresso, Stockholm Espresso gibi gibi farklı farklı birbirinden. Şöyle yakın çekim alabiliriz. Birbirinden farklı kahvelerimiz mevcut. Tamamen kutu içerisinden çıkmıştır. Ve bu şekilde kağıtlarımız, yani güvenlik kağıtları, kılavuzları hepsi var. Dediğim gibi amatörlüğüme sayın, ben de ilk defa sizinle öğreniyorum. Bakın jelatini bile üzerine daha çıkarmadım bile. Hiçbir bilgim fikrim yok. Şimdi ben bunu kurayım, çalıştırayım. Bağlantılarını yapayım. pH değeri ölçümünü, her şeyini yapıp artık program kurmasına ve kahve hazırlamasına geçebiliriz. Fakat tabii ki detaylı bir şekilde size makinede yorumlayacağım kahve yapmadan önce. Fakat önce buraları bir toparlayıp sadece kurulmuş hazır kahve makinemizle baş başa kalalım. Evet, şimdi makinemizin parçalarını taktık ve kenarda hazırda bekliyor. Fakat her şeyden önce yapmamız gereken küçük ama çok önemli bir şey var. pH değeri ayarını yapıp bunu makinemize yazmak. Şöyle söyleyeyim. Bakın bu yedi numaralı resim çok önemli. Biz makinede her zaman içme suyu kullanacağız. Ve bu içme suyunda birazdan pH çubuğuyla ölçümünü yapacağız. Örneğin biz yaptığımızı varsayalım. iki seviye bir pH değeri çıktığını varsayalım. Yani bu iki seviyenin makinedeki ayarı cappuccino ismine denk. Yani bu isim verilmiş. iki seviyeye cappuccino ismi verilmiş. üç seviyeye diyelim ki hot milk, yani sıcak süt e, seviyesi verilmiş. Gibi gibi. Şimdi birazdan göstereceğim.
Bu adımları görüyorsunuz zaten. Çok basit adımlar. Suyu koyun, çubuğu koyun. Makine basmanız gereken tuşlar, beklemeniz gereken üç saniye bekleyin diyor. Tuşlar yanacak diyor. Şimdi birazdan hepsini size uygulamada göstereceğim hepsini. Şu da önemli bir e, resim. Siz yine de aldığınız zaman kılavuzunuzu kontrol edin. E, benimkisi yabancı dilde. Dilim döndüğünce anlatabiliyorum. Şimdi lafı uzatmadan hemen P H değeri ayarlamamıza geçelim. Evet, çok basit bir su bardağımız. Bakın, içme suyu koyuyorum. Biz her zaman içme suyuyla yapıyoruz. Çay olsun, kahve olsun. Yani musluktan su kullanmıyoruz. Türkiye'de olsun, Hollanda'da olsun, başka bir yerde olsun. İçme suyu bizim için gayet yeterli oluyor. Çünkü biliyorsunuz çeşme suyu kireçli olabiliyor. Neyse, uzatmayalım. Evet, bu bizim P H çubuğumuz diyeyim. Bunu sadece bir saniye kadar tutup çıkartacağız. Hemen bir iki saniye kadar. Evet, bir, iki ve yetti. Bekliyoruz. Ve bakın, hiçbir değişiklik olmadı. Sadece dördü birden aynı koyu renkte kaldı. Yani bu bizim için bunu dördüncü seviyeye ayarlayacağız anlamına geliyor. Şöyle bir bakalım. Bir süre bekledikten sonra fark edebiliyor musunuz? Bir buçuk gibi, iki diyelim hatta biz ona, rengi değişti. Şu anda kamerada fark ediliyor mu bilmiyorum. Hatta biz dörde ayarlayacaktık, az önce söylemiştim. Fakat biraz zaman geçti üzerinden ve dikkatimizi çekti. Çok ince bir değişim olmuş. Şu kısma kadar hani iki seviyesine kadar değişmiş. Diğer üç ve dört aynı. Kısacası şu anda makinemize biz ikinci seviye olarak gireceğiz. Ee, seviyenin adını unuttum. Şimdi birazdan makinemize geçiyoruz. Sadece suyumuzu doldurduk. Sütümüzü koymadık çünkü dediğim gibi ayarlama yapacağız. Şu jelatini sökmek istiyorum sadece. Onu da videodayken sökelim. Aslında sökme sevmedik daha iyi de bilmiyorum hani kirlenme durumuna karşı. Fakat umurumda değil, söktüm. Evet, sadece suyumuzu koyduk. Sütümüzü koymadık çünkü ayarlama yapacağız. Şimdi makinemizin tuşuna bastım. Birkaç saniye bunlar yanıp sönecek. Evet, şimdi makinemizi de çalıştıralım. Tuşumuza bastık. Bakın, normalde çalıştırdığınız zaman ışıklar yanıp sönecek. Birkaç saniye beklemeniz gerekecek. Telaşlanmayın, endişelenmeyin. Sonrasında bu hale gelip bütün tuşlar yanacak. Makine kendisini ilk açıldığı zaman kahve yapmak için hazırlıyor. Birkaç ufak sesle duyacaksınız. Herhangi bir endişeniz olmasın bu konuda.
Bakın şimdi ayarlamasına geçelim. Önce sütlüğümüzü çıkartacağız. Bakın sütü çıkartınca sadece üç ışık yanı, diğerleri söndü. Sonrasında sağ üstteki ve sağ alttaki tuşlara dokunacağız. üç dört saniye kadar basılı tutacağız. Bakın söndü. Bunlar yanmaya başladı. Sonra P H değerinde gördüğümüz seviyedeki biz ikinci kutu yandı diyeyim. İkinci kutucuk resmi çıktı, öyle söyleyeyim. O cappuccino seviyesini gösteriyor. Sizinki hangi seviyedeyse onu seçeceksiniz. Bizimki cappuccino. Bakın. Şöyle yapalım. Evet. Dokunduğumda önce bu hazırdı. Tekrar dokundum ve cappuccino seviyesine geçti. Şu anda her şey başa döndü. üç tanesi yanıyor çünkü şu anda sütün, süt haznesinin olmadığını algıladığı için sadece espresso, normal kahve ve risotto sanırım, tam okuyamıyorum. Lungo espresso yapmak için, yani kısaca sütsüz kahve yapacağınız seçenekler aktif oluyor. Fakat hemen göstermek istiyorum. Süt koymadım tabii ki, sadece göstermelik. Bakın taktığım zaman diğer hepsi de yandı. Cappuccino'su, lattesi, yani süt kullanılan kahveler de, hani seçenekler de yanmaya başladı. Şimdi şöyle yapalım. Sütümü doldurayım, bardaklarımı hazırlayayım ve tekrardan karşınıza geliyorum. Şimdi öncelikle şöyle bir detay var. Her şeyden önce makine ilk aldığınızda Lungo modunda üç kere makineyi çalıştıracağız. Çünkü su ile, hani sıcak suyla kendi içerisini temizleyecek. Borularını temizleyecek. Bakın Lungo'ya basıyoruz. Herhangi bir kapsül, hani bir şey koymadım, sadece su akıtacak. Bakın süt haznesi yok. Herhangi bir kapsül bir şey koymadım. Sadece sıradan normal sıcak su akıtarak kendi içini, borularını temizliyor. Bu bir nevi çalışmaya alışma aşaması gibi düşünebilirsiniz. Bakın birinci turumuz bitti. Tekrardan Lungo'ya ikinciye basıyorum. Sesi sizi düşündürmesin. Şu an çok fazla bir sesi yok. Fakat çok az da değil. Bence herhangi bir, her bir makinenin olduğu normal bir ses düzeyinde. Bardağımız oldu. Şunu boşaltıp hemen geliyorum. Video hızlı olsun diye sütümüzü koydum. Üçüncü defa Lungo'da çalıştırıp makineyi bir devir daim yaptım. İçini temizlettim. Şimdi hemen kahvemize geçeceğiz. Eşim İstanbul olanı seçti. İstanbul Espresso mu neydi adı? Adı neyse. Çok basit. Attık.
Hazneye kapağını kapattık. İçindeki aparat onu ileri ittirdi. Şu an kapsülümüz bu tarafta. Evet, bardağım. Bardağımız büyük olduğu için bakın zaten bu çıkan bir aparat. Hatta yana takılı bile değil. Bardağınız genişse, büyükse gayet rahat bir şekilde oturuyor. Şimdi eşim e, cappuccino'ya basacağım. Dediğim gibi sütü kendisi ısıtacak, dökecek, suyun her şeyini kendisi yapacak. Full otomatik. Sadece biz manuel şekilde sütü maksimum seviyeye koydum. Bakın e, kılavuzla dediğine göre ben maksimum seviyede süt koydum. Diyelim ki iki bardak süt yap, e, kahve yaptınız. iki bardak süt kullandınız. Örnek veriyorum ki yarısı arttı. Bunu kılavuzda komple hazneye çıkartıp buzdolabına yerleştirebilirsiniz diye söylüyor. Burada bir size bilgim olsun. Evet. Makinemiz kapanmış. Bakın bunu yine fark ettim. Makinemiz herhangi bir işlem görmeyince kendisini uyku moduna alıyormuş. Bu da güzel bir enerji tasarrufu adına güzel bir hamle. Evet, cappuccino'ya basıyorum şu anda. Ve bekliyorum bakalım ne çıkacak. İlk defa kullanıyoruz. Biraz dökülüyor sanki. Şöyle yapalım. Bu tamamen benim koyma şeklimle alakalı. Borusunu biraz daha kaldırabilirmişiz. Sütünü kattı ve şimdi kapsüldeki kahveyle beraber biliyorsunuz kahveyi döküyor. Fakat sanki cappuccino'ya göre biraz az oldu şu anlık. Ve tamamen kullandığı şu anda işlem bitti. Çünkü bütün ışıklar da yanıyor. İşlem sıfırlandı. Fakat cappuccino'ya göre çok çok az oldu. Bunu bir kere daha basmak istiyorum ben. Çünkü biliyorsunuz bazen bir kapsülden iki defa çıkabiliyor. Dediğim gibi tamamen ilk defa kullanıyorum. Borusunu bile şimdi tekrardan ayarladım. Biz de yeni yeni öğreniyoruz. Fakat sanıyorum ki bir kapsülü iki defa basınca bizim bardağımıza, kullandığımız bardağıma, yani kullandığım bardağa gayet yeterli seviyeye gelecek. Bekliyorum. Bir bardak kahvemiz hazır. Şimdi ikinci bardağa geçeceğiz. Yine kapsülümü atıyorum ve kapatıyorum. Kapattım. Kapsül hazneye yerleşti. Şimdi denemek istediğim bir şey var.
Az önce bir kere dokundum ve çektim. Cappuccino'yu kendi standartlarında ayarladı. Fakat iki defa bastım. Çünkü ilk bastığımda çok az döktü cappuccino'yu. Herkes ilk bastığında ne kadar az döktüğünü gördü zaten videoda. Şimdi şöyle bir durum var. Basıp basılı tutmaya devam ettiğimizde kahvenin miktarını biz kendimiz ayarlıyoruz. Yani makine otomatik değil de biz manuel bir şekilde kendimiz ne kadar istersek o kadar doldurabiliyoruz Türkçesi. Şimdi onu deneyeceğim. Çünkü hatırladınız, yani hatırlayın, ilk bastığımızda cappuccino çok az bir şekilde koydu. Şimdi miktarını kendim ayarlayacağım. Evet, makinemiz bakın yanıp söndü. Şu an hepsi yanmaya başladı. Hazır duruma geçti. Şu anda bastım ve basılı tutuyorum. Miktarını ben kendim ayarlayacağım. Az önce tek basıp çekişte çok az bir cappuccino koymuştu. Bak, çok az bir cappuccino ortaya çıktı. Şimdi bekliyorum. Basılı tutuyorum. Süt kesilmedi. İlk defa denediğim için bilmiyorum. Belki şu anda ben süt seviyesini ayarlıyorum. Fakat bakın sanırım süt seviyesini ayarlıyorum. Çünkü hiç durmuyor. Şimdi elimi çektim. Evet bakın, dokunup dokunmaya devam ettiğimizde biz süt seviyesini ayarlıyormuşuz. Şimdi makinenin kendisi kahvenin devamını koyacak. Fakat sanıyorum basmam gerekiyor. Cappuccino'ya ben tekrar dokundum. Hala bekliyorum. Makine şu anda bir sıfırladı kendisini. Sanıyorum ki süt seviyesini biz kendimiz ayarladık. Bunun üzerine artık benim normal espresso eklemem gerekiyor. Sadece kahve, yani süt eklemeden sadece kahve eklemem gerekiyor. Espresso'ya dokundum. Dediğim gibi makineyi ilk defa kullanıyorum. Araştırmadım. Çok az bir bilgim var. Sizinle beraber ben de yeni deneyimliyorum ilk defa. Fakat bu mevzu güzelmiş. Çünkü bir cappuccino'da süt ve köpük daha yoğun oluyor. Basılı tuttuğum zaman sütün seviyesini ben ayarlıyorken daha sonra bir kere bastım. Espresso'yu belirlediği kendi miktarda döktü. Fakat şu an dikkat edelim. Ben espresso'ya basılı tutsaydım büyük ihtimalle espresso'yu da <clears throat> otomatik değil benim istediğim miktarda dökecekti. <clears throat> Hadi buna deneyelim. Çünkü daha bardakta yerimiz var. Şimdi espresso'ya basılı tutacağım. Bakalım az önceki gibi kısa mı koyacak, daha uzun süreli mi koyacak? Şu an bakın devam ediyor. İçerisinde kahve kalmamış olabilir. Önemli değil. Bu deneme amaçlı. Bakın aynı şekilde demin süte ayarladığım gibi şimdi espresso'yu ayarladım.
Ve kesildi. Sanırım artık kapsül için kahve bitmiş olabilir. Fakat şöyle bir durum var. Yanlış okumadıysam maksimum yüz elli mililitreye kadar kapasitesi var. Yani bir sınırı var. yüz elli mililitreyi geçince otomatik kesiliyor. Bunu daha doğrusu eşim söyledi. Ben bir araştırmadım fakat tabii ki doğrudur. Az önce yaptığımızda birinci defa bir kere espressoya bastım ve çektim. Azıcık döktü. Tekrardan uzunca basıp maksimum limite dayanana kadar kendisi boşaltma işlemini yaptı. Şimdi göstermek istediğim bir şey var. Her işlemden sonra, kahve işleminden sonra makineyi temizlememiz gerekiyor. Şimdi normalde biz az önce kahvemizi içtik. Sistem tamamen makine kapandı, şey yaptı. Normalde şurada bir temizleme sembolü var. Bu ışık var. Yanıp sönüyor. Burası da bakın süt haznesinin üzerinde manuel ayarlama kısmımız var. Şimdi bardağımızı koyuyorum. Çünkü içerisindeki şimdi boruları temizlemek amacımız sıcak suyla beraber. Çevirip yine lungoya basacağım ki uzun şekilde temizlesin. Fakat basacak mı onu da bilmiyorum. Belki kendisi otomatik temizleyecektir. Dediğim gibi tamamen doğal ve ilk defa doğaçlama şekilde kullanıp videoyu çekiyorum. Bir hata varsa kusura bakmayın. Evet, çevirdim. Şimdi bekliyorum. Işığı yanıp sönüyor. Sanırım tamamen kendi otomatik temizleyecek. Şu an hiç dokunmuyorum hiçbir şeye. Bakın süt haznesinden bile su geliyor şu anda. Süt gelmiyor. Şöyle ayarlayalım. Gördüğünüz gibi süt haznesinden su gönderdi. Biraz ses yaptı ve içindeki sistemi temizledi. İsterseniz bir defa daha basabilirim. Deneyelim tekrar. Şu an manuel olarak süt ayarlamasını çevirdim süt kısmına ve tüm ışıklar yandı. Tekrardan temizlik yaptırmak istiyorum. Sadece bir iki damla kahve kısmından su geldi. Onun dışında makinenin iç borularından direkt süt haznesine bağlanıyor ve oradan su akıyor. İşlem çok kısa sürdüğü için herhangi bir canınız sıkılmıyor, merak etmeyin. Ve bitti. Tekrardan süt ayarına çeviriyorum. Bardağımızı alalım. Göstermek istediğim, içerisinde şu an kapsül var. Kapağı açıyorum ve kapsül iç hazneye düşüyor. Bakın çok kolay bir şekilde haznemiz çıkıyor. Bakın iç kısmında boş kapsüllerimiz depolanıyor. Geri takabiliriz. Kapağımızı kapatalım. Makinemizi de kapatalım.
Etrafı biraz temizledikten sonra beraber çok ufak özet şeklinde bir analiz yapalım. Bazı uyarılarda bulunmak istiyorum ve sonrasında videoyu sonlandıracağım. Evet, etrafı temizledim ve kahvemi içtim. Yine tekrar karşınızdayım. Şöyle bir hemen kısaca analiz yapalım. İlk defa kullanan birisi olarak gerçekten ilk defa kullanıyorum. Sadece ufak çaplı bir iki defa bilgiye baktım. Makinemizi ben çok beğendim açıkçası. Çünkü örneğin sütünün az veya çok olmasını, kahvenin az veya çok olmasını, bu tamamen kendinizin ayarlamasını bir olanak sağlıyor size. Bazı makineler sadece kendisi otomatik sistemde belirli miktarda ayarlarken bu hem otomatik kendi sisteminde hem de siz keyfinize göre kahve derecesini, süt derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Öğrendiğim bilgiye göre sanırım ki süt haznesine sadece hayvansal sütler giriyormuş. Yani inek sütü tercih edilen bir süt tabii ki. Bilmiyorum, keçi koyun sütü kullanılmaz herhalde ama böyle bitkisel kaynaklı, hani badem sütü gibi, işte buğday çevirisine buğday falan da diyordu. Bitkisel kaynaklı süt ürünlerini, sütleri koymayın diyorlar. Bakın ne kadar doğru bilmiyorum. Denemedim. İlk defa şimdi çalıştırıyorum. Sanırım bir zaman geçti ki daha da profesyonel olacağım bunu kullanmakta. Ve tabii ki sizi güncellerim kullanma şekline göre. Temizlemesini kendisi yapması çok büyük bir özellik bence. Çünkü bazı makinelerde her kullandıktan sonra efendim hazneyi çıkart, boruyu çıkart, kapağı çıkart, git onları yıka. Tamamen size uğraş oluyor. Belki bu şekilde haftada bir kere temizleseniz yetecek. Ya da üç beş günde bir kere, artık onu siz karar verirsiniz. Çünkü otomatik temizleme sistemiyle kendisi çok büyük rahatlık. Ve size sağlığı tekrardan söylüyorum, kahve ve süt ayarını yapmanız çok büyük bir rahatlık. Kullanımı oldukça basit ve bence kapladığı alan, kendi dokusundan bile, yani mesela et daha plastik, fakat plastik olması demek değil ki bir adi mal demek değil. Sakın böyle anlamayın. Gerçekten kaliteli bir ürüne benziyor. Şunu hatırlatayım. Bakın sütüm kaldı. Bunu birazdan buzdolabına koyacağım ve daha sonra kullanabileceğim. Bu da çok güzel bir detay. Neden olmasın ki? Su haznemiz dolu, her şeyimiz dolu. Ben beğendim. Kahvesini eşimle birlikte karşılıklı içtik. Cappuccino'su çok mükemmel bir köpük seviyesinde. Hatta şöyle söyleyeyim, iki tane küp şeker attım ve küp şekerler o köpüğün üzerinde asılı kaldı havada. Zor aşağı indi. Gerçekten köpük seviyesi çok güzel. Ha, tabii ki kullandığım süt de onu ona göre. Çünkü açıklamasına sütün çeviri yaptığımda cappuccino için mükemmel köpük yazıyordu, örnek veriyorum.
Onunla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Fakat burada makinenin de etki olduğunu düşünüyorum. Hepsi bir araya gelince gerçekten çok leziz bir kahve seansı yaptık eşimle beraber. Evet, benim göstereceklerime anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim. Ben makineyi çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Almışsanız da almayı düşünüyorsanız da şimdiden hayırlı olsun. Uzun bir ara verdiğimi söylemiştim fakat artık gerçekten tam gaz karşınızdayım. Yarın da dediğim gibi fırın gelecek ve spoiler olmasın fazla. Fırını inceleyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi, soru ve merak ne ettiğiniz her şey ne varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tek tek cevaplayacağım. Sizleri çok seviyorum. Umarım bir daha ayrılmamak üzere. Herkes kendine iyi baksın.